Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu videomuzda sizden gelen sorulara cevap vereceğiz arkadaşlar. Birkaç gün işlerimizin yoğunluğundan dolayı sosyal medya hesaplarımıza bakamadık fazla. Ee, bir baktığımızda çok mesaj, mail vardı. Bize çok sorulan sorulardan iki tanesi, en önemli sorulardan ikisini aldık. Birisi, bugün Gazze'de büyük kutlamalar yapılıyor. Filistin'de büyük sevinç yaşanıyor. Gazze'nin imarı demek, hani hadis-i şeriflerde sizin anlattığınız büyük olayların başlangıcı olacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği Kudüs'ün imarı yerine geçer mi? Kudüs'ün imarı demek anlamına gelir mi diye soran çok sayıda kardeşlerimiz var. Birinci soru bu. İkincisi de bu barış uzun sürer mi? Bu ateşkes uzun sürer mi? Malum ülke ne yapacak? Artık Orta Doğu barış mı gelecek? Orada istihdam mı sağlanacak? Yoksa aynı kargaşalar tekrar devam edecek diye çok sayıda yine bu soruyu da soran kardeşlerimiz var. Ee, ilk etapta şunu söyleyelim arkadaşlar. E, ikinci soruya cevap verelim. Bu olay ne kadar gidecek? Ee, çok uzun gider mi? Çok kısa mı sürer? Malum ülke e, daha önce söylediğimiz gibi bunların plan veya projeleri yok arkadaşlar. Şöyle plan veya projeleri yok. Şu anda Orta Doğu'da, dünyada uyguladıkları bu e, yapmaya çalıştıkları olaylar tamamen inançlarından kaynaklanıyor. İnançlarından kaynaklanıyor. Bakın buraya dikkat edin, altını çizerek söylüyoruz. İnançlarından kaynaklanıyor. Yani adamların kitaplarında, tahrif edilmiş kitaplarında Fırat ve Nil Nehri'nin arasına sahip olduğunuz zaman size kutsal, onların kutsal gördüğü, vaat edilmiş topraklara sahip olduğunuz zaman bütün dünyanın yönetimi size verilecek diye inanıyor adamlar. İnançları bu, bakın plan projeleri değil. Bu inançlar üzerinden planlar, projeler yapıyorlar. Ama işin temelinde inançları var. Fırat ve Nil Nehri'nin arası bizim Erzincan'dan başlıyor Hicaz'a kadar olan bölge. Yani bizim topraklarımız da bu e, onların planlarının içerisinde. İnançlarının içerisinde daha doğrusu. Şimdi bu adamlar burayı almak zorundalar. Peki ne zaman almak zorundalar? Bu sene olmadı. Bir elli sene sonra deneyebilirler mi? yüz sene sonra deneyebilirler mi? Adamlar arkadaşlar e, bu olayı iki bin yıldır bekliyorlar. iki bin yıldır bekliyorlar ve vaktin saatin geldiğine inanıyorlar. Bunu nereden biliyoruz? Biz zaten İslami kaynaklardan biliyoruz. Vakit saat geldi. Bizim İslami kaynakların çoğu adamların ellerinde. Onlar bizden daha iyi biliyorlar vaktin saatin geldiğini. İşte bu sebeple telaşa kapıldılar ve harekete geçtiler. Kısa bir video izletmiştik önceki videolarımızda. Bir hahambaşı Netanyahu ile görüşmesi var. Çok kısa bir video orada. Ne diyor? Selamlaşıyorlar Netanyahu'ya. Geç kaldınız. Bir an önce başlatın bu işi. Neye geç kaldınız demek istiyor? Arz-ı Mevud topraklarını almak için harekete geçmekte geciktiniz. Bir an önce harekete geçin diyor. O da tamam, çok kısa zamanda harekete geçeceğiz diyor.
Ve işte harekete geçtiler. Son yıllarda, son birkaç yıl içerisinde neler yaptığını görüyorsunuz Orta Doğu'da. Anlamsız bir şekilde, fütursuzca sağa sola saldırıyor arkadaşlar. Bunun anlamı nedir? Hiç kimse mana, anlam veremiyor. İşte bunun altında inançları yatıyor. Onlar bir an önce Fırat ve Nil Nehri'nin arasına sahip olmak istiyorlar. Daha önce bu topraklara sahip olmak için kimi ikna etmişlerdi? Rumları da ikna etmişlerdi. Sizinle birlikte sahip olacağız ve dünyayı ikimiz yöneteceğiz. İki ırk, iki inanç, Rumlar ve Yahudiler dünyayı, bütün dünyayı yöneteceğiz. Tek devleti kuracağız, tek dünya devleti kuracağız diye kararlar alıyorlardı. Şimdi bu adamların inancından, yani artık bu olaylar durdu, barış olacak demek şu anlama gelir. Bu adamlar inancından vazgeçti demek anlamına gelir. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü? Mümkün değil. İnançlarından asla vazgeçmeyecekler ve bu inançları doğrultusunda ya var olacağız diyorlar adamlar ya yok olacağız diyorlar arkadaşlar. Bu inançları için yapmaları gereken Mesih'in gelişini kolaylaştırmak için, hızlandırmak için, arz-ı mev'ud topraklarına sahip olmak için ilk olarak ne yapmamız gerekiyor diyor. Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı ele geçirmemiz gerekiyor. Kubbetü Sahra'yı yıkacağız ve oraya üçüncü mabedimizi inşa edeceğiz diyor. Bütün amaçları bu. iki bin yıldır bunu bekliyorlar. E, milattan önce beş yüzlü yıllarda Babil Kralı Buhtin Nasır denilen adam Nebukadnezar yıktı ilk tapınaklarını. Ondan sonra Haçlı Seferi'nde milattan sonra bin yetmiş bin doksan dokuz yılları arasında ikinci tapınakları yıkıldı. Üçüncü tapınaklarını yıkmak için, e, ikinci, üçüncü tapınaklarını kurmak için iki bin yıldır hayal kuruyorlar. Ve bugün gelinen noktada artık her şeyin yaklaştığını biliyorlar. Kıyamet saatinin yaklaştığını biliyorlar ve bir an önce dünyayı ele geçirmek için harekete geçtiler arkadaşlar. Bu adamlar, yani Orta Doğu'da barış olacak demek, bu adamlar inancından vazgeçecek, artık e, Yahudilik diye din olmayacak demek anlamına geliyor. Böyle bir şey de mümkün olmadığı için bu işler çok uzun sürmeyecek. Çok kısa zamanda yine alevlenecek. Çünkü malum ülke durmayacak. Tarihinde ilk defa malum ülke geri adım attı arkadaşlar. Bu Müslümanlar açısından çok büyük bir bereket. Hayır oldu. İşte Filistin'de artık o halkın bir nefes alması gerekiyordu. Ablukanın kalkması gerekiyordu. Oraya bir yardımın ulaşması gerekiyordu. Bu yönde sürekli videolarımızda dua ediyorduk biliyorsunuz. Allah'ım tez zamanda sen onlara yardım eyle. Rabbim o çoluk çocuk açlıktan, sefillikten, ilaçsızlıktan, hastalıktan perişan oldular. Allah'ım sen tez zamanda yardım eyle diye hep birlikte siz de biz de bütün Müslümanlar, dünyadaki Müslümanlar dua ediyorduk. Çünkü duadan başka silahımız yok bizim arkadaşlar. Allah Teala da dualarımızı, bütün İslam aleminin dualarını kabul etti ve böyle bir nefes aldırdı oraya. E şu anda çok hayırlı şeyler oluyor, güzel şeyler yaşanıyor orada. Ve e, en özel, e, en önemlisi de İşte Filistin'deki esirlerin serbest bırakılması arkadaşlar. E, İsrail'deki Filistinli esirler inşallah tez zamanda onlar da serbest kalır. Bunlar çok güzel İslami yönden baktığınız zaman yaşanan olaylar. Ama bu çok uzun sürmeyecek. Peki malum ülke neden böyle geri adım atmak zorunda kaldı? İşte arkadaşlar Rumlar ayaklanacak, malum ülkeye doğru müdahale için gelecekler demiş miydik? üç yıldır diyoruz arkadaşlar ve bugün o bizim anlattıklarımız tek tek yaşanıyor. Geldiler, geri adım attırdılar. Yarın bunlar asıl hedefleri Kudüs. Yani bugün Gazze'deki bu imar, Filistin imarı, Kudüs'ün imarı sayılmıyor arkadaşlar. Sorunuza bu cevap olsun. İlk sorunuza. Ee, Gazze'nin imarı aynen buna benzer. Nasıl bugün insanlar evlerine dönmek için akın akın geliyorlar Gazze'ye. Gazze'den gidenler geri dönüyorlar. İşte orada büyük sevinçler yaşanıyor. Gözyaşları içerisinde insanlar sevinç gözyaşları içerisinde e, kutlamalar yapıyorlar. Aynen bunun bir benzeri Kudüs'te yaşanacak. Kudüs'te de bir harap olma olayları yaşanacak. Malum ülke oralarda da bir e, harabiyete sebep olacak. Ve onun arkasından bu defa bu şekilde Gazze Anlaşması gibi barış şeklinde değil de Kudüs'ten e, müdahale zoruyla çıkarılabilir. Aynen Gazze'den nasıl çıkarıldıysa Kudüs'ten de çıkarılacak ve orada büyük kutlamalar yapılacak. Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın olduğu yerlerde imar edilecek. İşte o gün bizim söyle söylediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği alametin ilk ciddi alametin birincisi gerçekleşmiş oluyor. Bu da çok uzun zaman almaz. Gazze'nin yaşanan, Gazze'deki yaşanan olayların bir benzeri aynısı Kudüs'te yaşanacak. Oraya da müdahale etmek isteyecekler. Oraya ele geçirmek isteyecekler. O doğu kapısını açmak istiyorlar. Mesih kapısı diyorlar onlar. İşte önündeki mezarlığı kaldırmak istiyorlar. Kanuni Sultan Süleyman o kapıyı kapattı. Onların bu inancını bildiği için oraya da mezarlık yaptı. Kohayni ailesi mezarlıktan geçemiyor. E, cenaze törenlerine gidemiyorlar. Onların beklediği inançlarına göre Mesih de Kohen ailesinden geleceği için o mezarlığın oradan kaldırılması ve doğu kapısının açılması gerekiyor. O mezarlığı oradan kaldırıp doğu kapısını açmak istiyorlar Kudüs'te. Ve onun arkasından e, Kudüs'teki Kubbetü Sahra'yı yıkarak oraya üçüncü mabetlerini inşa etmek istiyorlar ki onu inşa ettikleri anda artık Arz-ı Mevud topraklarını almak için harekete geçebileceklerine inanıyorlar. Adamların inançları bu. İnançlarını uygulamak için de harekete geçti adamlar artık arkadaşlar. Çünkü zaman kalmadı. Ahir zamandayız. Sonu sonuna geldik. Kıyamet yaklaşıyor. Birçok alametler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirdiği alametler tek tek gerçekleşiyor. Birçok Müslüman farkında olmasa da onlar farkındalar. İşte onların bu harekete geçmesinin sebebi de inançlarından kaynaklanıyor arkadaşlar. İki sorunuz vardı. Birincisi, Mescid-i Aksa'nın imarı sayılır mı bu? Kudüs'ün imarı, Gazze'de yaşananlar? Hayır. Bugün yaşananlar aynen bir benzeri Gazze'de, e, Kudüs'te yaşanacak. O zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o ilk dinleyeni, dinleyenler için, yeni dinleyen kardeşlerimiz olabilir, hatırlatalım onu. Arkadaşlar Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam sahih hadis-i şeriflerinde Hazreti Muaz radıyallahu anh'ın yanında onu anlatıyor. Ahir zamanda O üçüncü cihan olayı, birinci cihan olayı oldu, ikinci dünya olayı oldu, üçüncü cihan olayı başlamadan hemen önce iki işaret var buyuruyor. Yani Armageddon dedikleri olay başlamadan önce iki işaret var buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Muaz, sen o gün Mescid-i Aksa'nın imarını görürsen ki önümüzde beklediğimiz ilk alamet, onu bekliyoruz arkadaşlar. Bu gerçekleşmek üzere, aynen Gazze'de yaşananların bir benzeri orada yaşanacak. İkincisi de Medine'ye, Yesrib'e saldırı. Kudüs imar edildikten kısa bir süre sonra Medine'ye saldırı olduğunu göreceğiz. Ve onun arkasından artık o beklenilen olay gerçekleşmek üzeredir. Ya Muaz, bekle bunu diyor. Ve o olay gerçekleştikten sonra Konstantiniye'nin kurtuluşu ve Roma'nın fethi, tam onun arkasından da Deccal'in ortaya çıkışı buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hadis-i şerif böyle arka arkaya hızlı bir şekilde bu olaylar gerçekleşecek. Birinci olay başladığı anda arkasından ikinci Yesrib, üçüncü Armageddon, dördüncüsü Konstantiniye'nin kurtuluşu, İstanbul'un kurtuluşu, Rumlar gelecek biliyorsunuz. Afyon, Emirdağ'a kadar ve Roma'nın fethi, arkasından Deccal'in ortaya çıkışı. Bunlar arka arkaya hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Deccal'le e, Armageddon arasında kim çıkıyordu ortaya? Hazreti Mehdi. Deccal'den önce çıkacağına göre demek ki Hazreti Mehdi de e, çıkışı da çok yakın görülüyor. Bu alametler gerçekleşirse arkadaşlar, ki canlı canlı dünyada şu an yata, yaşanan bütün olaylar bu alametlerin çok yaklaştığını gösteriyor. Allah Teala nasip ederse, Allah Teala ömür verirse hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Çok yakın zamanda bu olaylar gerçekleştiği zaman dedim ya, eğer Kudüs imar edilirse, Kudüs imar edildikten sonra bunu görürsek, eğer bu şekilde iletişim kurmaya devam edersek, videolar yapmaya devam edersek çok farklı olaylardan bahsedeceğiz. Çok ciddi bir şekilde bizler neler yapmamız gerekiyor? Allah Teala'nın kaderi yaşanacak arkadaşlar. Her şey tecelli edecek. Herkes planlı gizli yapar. Yahudisi, Ermenisi, Rumu kendi kendine plan yaparlar. Biri tutar, biri tutmaz. Ayrı ayrı bir şey olur. Ama Allah Teala bir plan yapar. bin dört yüz yıl önceden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herkese ilan eder. Bütün insi cin, herkes duyar Allah Teala'nın planını ve kimse o planı engelleyemez. Acayip bir şey. Çok açıktan plan yapılır. İşte biz de diyoruz ki videolarımızda, hadi engelleyin anlattıklarımızı. Tıpış tıpış Rumlar ayaklanacak. O Megiddo Dağı'nın etrafına gelecekler. Malum ülkeye müdahale edecekler dedik dedik ve çıktı, ayaklandı, geldiler arkadaşlar. Yarın bir gün Kudüs olaylarında müdahale de olacak. Artık onlar Tel Aviv'e, güneye sıkışacaklar. Orada sıkışıp kaldıktan sonra dünyadan onlara yardım için e, Siyonizm nerelerde organize olduysa ayağa kaldıracak dünyayı ve yardım için ülkeler gelecekler onlara. Megiddo Dağı'nın etrafında toplanacaklar. Biz de Rumlarla birlikte olup onlara karşı toplanacağız. İşte bu beklenilen Armageddon bu şekilde başlayacak. Bunları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlıyor, anlatıyor. Bunlar Allah Teala'nın kaderi. Bunlar Allah Teala'nın planı. Bunlar tecelli edecek ve bunlara kimse engel olamaz. Bu kesinlikle yaşanacak. Diyoruz, tek tek de yaşanıyor, gerçekleşiyor.
Bunda hiçbir sıkıntı yok. Bunlar yaşanacak. Rabbimizin planı tecelli edecek. Ama bizim için en önemlisi olan ne biliyor musunuz? Biz ne yapacağız o günlerde? Biz kendimizi nasıl kurtaracağız? Dünya kurtulacak. Hazreti Mehdi gelecek, dünyayı kurtaracak. Biz kendimizi kurtarabilecek miyiz? Mehdi'yi tanıyabilecek miyiz? Önemli olan bu. İşte bunun için de sıralı videolar yapıyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden e, hiç durmadan devam etmemiz gerekiyor. Hatta süreç biraz hızlanıyor. O videolar Allah Teala'nın izniyle hızlandırmaya çalışacağım. Vakit zaman buldukça sünnet videolarını bitireceğiz. Daha sonra bütün Müslüman kardeşlerimize duyuracağız. O sünnet videolarını izlesinler ve bir an önce Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını ve sünnetlerini hayatlarına geçirmeye çalışsınlar. İkincisi, e, sıralı video ilk Allah Teala hiçbir şey yokken neredeydi? Mahlukatı neden yaratmak istedi? İnsanları nasıl yarattı? İlk Kalubela neresiydi? Biz orada nasıl sözleştik? Daha sonra ilk yaratılan insan Adem Aleyhisselam, kaburga kemiğinden Havva annemiz yaratıldı. Dünyaya gönderildi. O insanoğlu nesli nasıl çoğaldı? Çoğalırken arada peygamberler gönderdi Rabbimiz, uyarıcı. Onlar ümmetleriyle neler konuştu, neler başlarından hangi olaylar geçti. Bu şekilde bizim günümüze kadar geleceğiz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hayatından çok detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Ve onun arkasından günümüze kadar mezhepler nasıl çıktı, nasıl inanmamız gerekiyor, itikadımızı nasıl korumamız gerekiyor. Bu karışık zamanda İslamiyet'i, kısacası İslamiyet'i biz nasıl anlamamız gerekiyor? Bütün bunlar hakkında çok detaylı videolar yapacağız. Ee, Allah Teala'nın izniyle hem kendimiz için hem Müslüman kardeşlerimiz için bu konuların çok faydalı ve yararlı olacağına inanıyoruz arkadaşlar. Ee, İnşallah başka videolarda dediğim gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. O videolarımızı ara kesme, e, ara vermeden hızlı Allah Teala nasip ederse. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.